Uçtu uçtu, güvercin uçtu.
Uçar.
Uçtu uçtu, karınca uçtu.
Uçamaz.
Uçtu uçtu, fil uçtu.
Uçamaz.
Uçtu uçtu, ejderha uçtu.
Uçar.
Uçtu uçtu, sinek uçtu.
Uçar.
Uçtu uçtu, kurbağa uçtu.
Uçamaz.
Uçtu uçtu, kedi uçtu.
Uçamaz.
Uçtu uçtu, çekirge uçtu.
Çekirgeler
Uçar mı? Zıplar değil mi? Ne yapalım? Zıplar. <laughs>
zıplar.
Evet, bu şaşırtmacayı da çekirgeler hem zıplıyorlar, uçuyorlar, uçmuyorlar arasında. Biz de bilmiyoruz. Öğretmenimiz bize söylesin. Uçtu uçtu, köpek uçtu.
Uçamaz.
Uçtu uçtu, kaplan uçtu.
Uçamaz.
Uçtu uçtu, kartal uçtu.
Uçar.
Uçtu uçtu, şahin uçtu.
Uçar.
Uçtu uçtu, zürafa uçtu.
Uçamaz.
Güzel bir oyundu değil mi anneciğim?
Aha, çok güzel bir oyundu.
Hadi el salla.